Mı? Kim?
Sakaryalı dedikleri biri. Sizin için kan verdi.
Sakaryalı mı? Emin misin? Bana kan mı verdi?
Evet. Kapıda bekliyor. Teşekkür etmek istersiniz belki. Haber vereyim. Hasta kendine geldi. Görebilirsiniz.
Demek beyimiz uyandı. Güzel.
Senin sayende yaşıyormuşum ha? Kan mı verdin lan bana?
Verdim. Öyle bilincini kaybedip kendi kendine ölüp gitme diye verdim. Ölümün benim elimden olsun diye verdim. Anladın? Hadi gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz? Ben daha iyileşmedim.
Bu kadar iyileşmen yeter. Hadi kalk.
Yapma. Ben ne dediyseniz yaptım. Bilgileri size verdim. Hani yaşayacaktım.
Ben öyle bir şey demedim. Sana tek sözüm ölümün benim elimden olacak. O da olacak şimdi zaten. Hadi bin, gidiyoruz. Sena'nın öldüğü yeri hatırlıyor musun? Hı? Orada bunun hesabını vereceksin. Kitapsız.
Bak, sana daha kar maskeliği söylemedim.
Söyle lan. Burada bırakacağım seni. Kimmiş kar maskeli?
Söylerim. Ama bana bir miktar para. Bir de yeni bir kimlik verip bir gemiye bindirirsen söylerim. Ondan sonra da ülkeye gelmem. Beni bir daha görmezsin.
Sen beni tur rehberi mi zannettin lan? He? İşin gücün numara. Çakal. Yalan dolanla elimden kaçabileceğini falan mı düşündün acaba? He? Bir bildiği varmış. Çakal.
Ya ben gerçekten biliyorum. Kar maskeli, kar maskeli.
Sakaryalı. Kitapsızı almaya geldim.
Çiçekle çikolata da getirseydiniz. Vermiyorum. O arkadaş bana lazım.
Birimin başı olarak onu almaya yetkim var. Bu da izin kağıdım. Müsteşar imzalı.
Ya arkadaşım bana bunu yapmayın işte ya. Ya adamı delirtmeyin işte ya.
Üzgünüm. Emirler böyle Sakaryalı.
Ben bunu gebertecektim birader. Fırsat benim elimde varken ben bu lavuğu gebertecektim. Şşş! Ne yapıyorsunuz oğlum lan? Lan oğlum bırakın beyler.
Sakaryalı.
Oğlum bak bırak beni. Bak Mecit götürme onu hiçbir yere.
Ben gidiyorum. Kan grubumuz da aynıymış. Öğrendiğim iyi oldu. Lazım olursa araşırız. Hadi öptüm. Görüşürüz. Adapazarılı.
Ah, bu kadar yeter. Zevzeklik etme. Hadi bunu karargaha götürün.
<laughs> Görüşürüz.
Mecit götürme onu. Mecit götürme onu. Bırakın beni. Götürme onu Mecit. Mecit götürme onu.
Buradan.
Sakaryalı. Bizi zor durumda bırakma. Görevimizi yapıyoruz.
Pardon, ne görevi birader? He? Bu şerefsizi korumakla görev mi yapıyorsunuz? He? Ya siz kimin elinden kimi kaçırıyorsunuz birader?
Hadi siz de gidin. Sakaryalı. Çok yıprandın. Yorgunsundur. Hadi sen de evine git dinlen biraz.
Yılmaz. Bana bunu yapmayacaktın birader.
Böylesi daha doğru. İnan bana.
Sakaryalı'nın suratını gördünüz mü ya? <laughs> Oh, nasıl bozuldu garibim.
Pislik.
<laughs> Aman be, siz de hiç eğlenceli değilsiniz.
Carlos abi, biz seni görmedik, sen de bizi görmedin. Emanetin arabada. Al hayrını gör.
Lan, ne oluyor lan? Ne yapıyorsunuz?
Eyvallah arkadaşlar. Bu iyiliğinizi unutmayacağım.
Ne demek abi, lafı mı olur?
Haydi.
İn aşağı!
Dur, tamam, tamam, tamam. Dur, ne olur dur.
Ee kitapsız. Görüşmeyeli nasılsın kardeş? He? Yürü lan! Aşağı in. Aşağı in! Hadi! Yürü lan. Yürü.
Kitapsız. Her şeyin başladığı yer burası. Seninle davamız burada başladı. Seninle davamız burada bitecek.
Hayır yapma. Yalvarırım öldürme beni.
Ayağa kalk. Ayağa kalk! Yürü! Yürü! Çök lan.
Bak. İstersen tövbe ederim. İmana gelirim. Sizin için çalışırım. Ne isterseniz yaparım. Öldürme beni.
Kitapsız. Bana maval okuma.
Bırak. Bari kelime-i şehadet getireyim. Müslüman olarak öleyim ha. Olmaz mı?
Oyun mu oynuyorsun lan benimle?
O, oyu yok, oyu yok, oyu yok. Bak söylüyorum. Nasıldı o ya? Hani bir yerden getirince Müslüman oluyordun. Ondan getirsem.
Tamam. Hadi. Hadi bir koşu git getir hadi. Hadi. Hadi getir.
Nereden getireceğim? Aa!
Gel lan buraya. Ah. Ah.
Siz ne kadar salaksınız ya. Hep bir şans tanıyacaksınız. Belki doğru yola gelir diye değil mi? Bak, şimdi bu salaklığı yüzünden burada öleceksin.
Ulan kalleş.
O kadar da kötü değil be. İyi tarafından düşündü.
Ah!
Şu işe bak. Sena'yla aynı yerde öleceksin.
Ah! Ah!
Film gibi ha. <laughs> Çok romantik. Bak, tam şurada öldürmüştüm onu da.
Sena! Sena! Sena!
Seni böyle görmeye bayılıyorum arkadaş ya. <laughs> Yat lan.
Ah!
Ah! <laughs> Ayağımı kalkmak istiyorum. Yüzüme tükürmek mi istiyorsun ha? Yoksa beni öldürmek mi istiyorsun ha?
Ah!
Hangisi? Söylesene. Oh!
Ah! Ah! Kitapsız. Ah! Ah!
Dur. Ben senin benden intikam almana yardımcı olayım.